Doğa, pek alışamadın galiba, beğenmedin.
Neyi beğenmedin?
Türbanı mı? Sabahtan beri tuhaf tuhaf bakıyorsun da.
<laughs> Nilay beni ilgilendirmez. Kapanıp kapanmamak senin tercihin.
Darısı senin de başına kızım.
Ben gayet iyiyim Pembe anneciğim. Yani kapanmak gibi bir niyetim yok.
Kısmet. Bak Nilay da başta istemiyordu ama Allah nasip etti.
E ne mutlu o zaman.
Allah herkese kısmet etsin. Belli mi olur? Sen de zamanla ne mübarek bir şey olduğunu anlarsın.
Yani pek sanmıyorum ama.
Anlarsın anlarsın, merak etme. Daha darı düşmediğin için her istediğin oluyor.
Neyse Nilay. Sen Doğa için kapanmadın. Rabbine sığınıp kapandın. Reklamını yapma istersen.
Ay hadi kızlar hadi. Misafir gelecek, dünya kadar işimiz var zaten.
Tamam anne, gelsinler.
Nursema, sen artık şu yüzünü değiştir kızım. Vallahi benim içim şişti. Misafirlere ayıp. O kadın senin kayınvaliden olacak.
Ne yapayım? Boynuna mı sarılayım?
Hasbinallah.
Hayat fırına bakıver. Kurabiyeler çabuk pişer, yakmayalım altını.
Tamam abla.
Nursema, sen de bir servis tabağına şu lokumları dizeme. Yalnız elinle yapma, maşa kullan.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Doğa nerede? Yine ortada yok. Yardım etmiyor mu yoksa?
Odasında dinleniyor.
Aman ne dinlenmesi. Ben de hamileyim. Ama yan gelip yatmıyorum çok şükür.
Kolay gelsin. Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok sağ ol kızım, biz hallettik hallettik.
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzel görünüyor.
Birazdan yersin sen de afiyetle. Doğacığım, kızım bizde adettir. Bizde böyle beşik götürmesi denen bir gelenek var. Kız tarafı beşik alıp çocuğu donatır. Şimdi senin annenle aran malum. Ama yani bunu da yapmak lazım. O yüzden ben yapayım çünkü şimdi öbür dünürler sorarlar.
Kız annesi çok meşgul tabii.
Ben ben de gerekirse ben hallederim.
Ay kızım benim anne işidir bu. E ben de senin bir annen sayılırım. Ben yaparım evladım, sen mahzun hissetme kendini.
Teşekkür ederim. Neyse size kolay gelsin.
Ya görüyorsunuz değil mi? Yine dinlenmeye gidiyor. İki dakika ayağa kalkıyor, sonra hop yine yatağa.
Maşallah pek iyi insanlar.
O ufakları biraz fettan bir şeye benziyor ama. Ya keşke ben de alışverişe gitseydim. Nursema ablamı öyle gariban gibi tek başına yolladık.
Dur kızım, olur mu öyle ilk günden meraklı gibi? Şu zemzem suyundan içelim de şifa olsun hepimize. Hayat! Buyur abla. Şu zemzem suyundan hepimize ikram et hadi. Sen de iç, sonra da çoğaltırız. Tamam abla.
Ben ben de ben anlamadım, siz suyu mu çoğaltıyorsunuz?
Evet kızım, zemzem suyu dinimizde çok kıymetlidir. Çok mübarek bir sudur. Her derde deva. Öyle lıkır lıkır da içilmez. Onun için böyle gelenden biz suyla çoğaltırız.
Çok mantıklı.
Şimdi siz ikiniz de hamilesiniz. İçin de hem size hem evlatlarınıza şifa olsun. Dur dur kızım. Öyle oturarak içilmez. Kıbleye doğru ayağa kalkacaksın. Kıbleye döneceksin, besmeleyle içeceksin.
Anladım, tamam.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, iliklerimize kadar işlesin, şifa olsun.
Amin.
Sonra
Ee, <clears throat> ben odama çıkayım. Okula gitmem lazım.
tamam kızım.
Ay bu da sanki profesör olacak. Ben de bari gidip dinleneyim. Malum bu evde dinlenmek çok moda.
Herkes bir türlü. Bu da hamile kaldı, iyice dili açıldı. La havle ve la kuvvet.